Merhaba arkadaşlar. C35'e 45 betonu ne anlama geliyor? 35 rakamı silindir numuneden elde edilen basınç dayanımını gösteriyor. 45 rakamı ise küp numuneden elde edilen basınç dayanımını gösteriyor. Bir ayrıtı 15 santim ve yükseklik ve diğer genişliği de 15 santim şeklinde. Burada da 15 santim çapında, 30 santimde yüksekliğinde. Küpün kalıbı burada, silindirin kalıbı bu şekilde. Eğer ki elinizde bu tarz bir kalıp yoksa kendiniz kalıbı üretebilirsiniz. Burada bir borudan elde edilmiş bir kalıp var. Boru daha önce kesildi. Daha sonra böyle bantla yapıştırıldı. Ondan sonra beton döküldükten sonra da üstü düzleştirildi ve bu şekilde kurumaya bekletildi. Ertesi gün sertleştikten sonra buradan kesilen yerden açıldı. Tabii bu kalıpların önceden yağlanması gerekiyor ve yağ tutması gerekiyor ki beton numunesi içerisinden çıkabilsin rahatlıkla, yoksa çok zor çıkıyor. Burada bir cetvel var. Bu cetvelle de göstereyim kalınlığını. 15 santim çapında, 30 santimde yüksekliğinde. Burada sizlerin de yapacağınız yapılarda, binada kesinlikle ne yapı denetime, ne müteahhite, ne de herhangi bir şeye bırakmadan kendi numunelerinizi alabilirsiniz. Kendiniz test edebilirsiniz. Böyle kalıplar yapın arkadaşlar. Eğer ki rica edip küp numune kalıplarından bulabilirsiniz. Küp de olabilir, hiç fark etmez. Aynı karışımlı bir betondan alınmış farklı boyutlardaki numuneler bunlar. Peki neden birisi 35 dayanımını verirken birisi de 45 dayanımını veriyor? Şimdi aynı karışımlı bir dayanım, aynı karışımlı bir beton ama farklı sonuçlar veriyor. En düşük enerji prensibine göre numunenin boyu kısaldıkça enerji artıyor ve böylelikle dayanım da artıyor. Yani biz ölçtüğümüzde buradaki dayanımı 35 Newton bölü milimetre kare ölçüyoruz. Burada da 45 Newton bölü milimetre kare ölçüyoruz. O yüzden fark etmez. Alırsanız bunu 0.8 ile çarparsanız silindir basınç dayanımını elde ediyorsunuz. Anma çapı, yani anma şeyi olarak da silindir geçiyor. O yüzden silindiri kullanıp bu şekilde işte beton C35 betonu aldınız, satın aldınız. Ondan sonra test ettiniz ve bunu test ederseniz işte 30 bulursanız güzel bir rakam. 25 bulsanız da yine iyi bir rakam. Eğer ki küp alırsanız bu durumda bulduğunuz değeri 0.8 ile çarpacaksınız. Ve böylelikle silindire çevireceksiniz. 45'i de 0.8 ile çarparsan zaten 0.35, yani pardon 35 megapaskallık bir değer bulursun.
Bu şekilde kendi numunenizi almanız gerekiyor. Kesinlikle laboratuvara vesaire diğer şeylere bırakmıyorsunuz. Kendiniz numune alın, test edin. Bu şekilde kendi evinizde, villanızda kullandığınız beton değerini bulursunuz. Ve baştan sona kadar yaptığınız için emin de olmuş olursunuz. Ancak bunların da test edilmesi sırasında da gidip laboratuvarda başında durmanız gerekiyor. Yani baştan sona kadar sizin başında durmanız gerekiyor. Acı gerçek işte. Yani biz deneyim ve tecrübeye işte ikisi aynı anlama geliyor gerçi. Deneyimlere dayanaraktan sizlere söylüyorum. Yapı denetimde de çalıştım. Piyasada da çalıştım. Farklı yerde de çalıştım. Yüksek lisans vesaire de yaptım. Yani doktora da yaptım. O yüzden bilgilendirmek amaçlı bunu paylaşıyorum. Arkadaşlar, son bir şey daha eklemek istiyorum. Bu numuneleri aldıktan sonra, yaş beton olarak numuneyi aldıktan sonra bu şekilde çıkarıyorsunuz. Ben de bu şekilde çıkardım. Bunları kendi inşaatınıza ne kadar su verirseniz bunlara da o kadar su veriyorsunuz. Aynı bir kolonmuş gibi bunu döşemenin üstüne koyun böyle. Ve kolonu ne kadar sularsanız bunu da o kadar sulayın. Kürlemesinin aynı olması gerekiyor ki aynı sonucu versin. Eğer ki laboratuvara alırsa veya beton santrali alırsa bunları 28 gün boyunca suyun içerisinde bekletiyor. Ancak siz binanızı 28 gün boyunca suyun içine batırmamıştınız. Aynı sonucu kesinlikle vermeyecektir. Aynı sonucu vermesi için bunların da aynı koşullarda olması gerekiyor. 28 gün sonra bunları çıkarıp laboratuvarda test ediyorsunuz. Bu şekilde. Bütün koşullar aynı olması gerekiyor. En az 14 gün sulanması gerekiyor. Kendi binanızı 14 gün sulayın. Böyle su içerisinde kalsın. Özellikle kolonları ve perdeleri. Sonra da bu numuneleri de aynı koşullarda bekletip 28 gün sonunda test ediyorsunuz. İyi günler dilerim.